2025 yılı Ocak ayına ait verileri 2024 yılının aynı dönemine ait verilerle karşılaştırarak sizlere sunmak istiyorum. Birinci başlığımız terörle mücadele. Terörle mücadelede şu ana kadar Ocak ayı içerisinde 70 operasyon düzenlenmiştir. Bunun içerisinde 3 gözaltı, bir tutuklu, bir de adli kontrol yapılmıştır. PKK, KCK, FETÖ, DAEŞ, DHKPC, MLKP ve diğer terör örgütlerine karşı verdiğimiz kararlı mücadele aralıksız olarak devam etmekte ve en son terörist etkisiz hale getirilene kadar bu mücadelemiz devam edecektir. Bu kapsamda 2025 yılı Ocak ayı içerisinde toplam 70 terör operasyonu gerçekleştirilmiş. Gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda 3 şahıs hakkında işlem yapılmış. İşlem yapılan şahıslardan ikisi de tutuklanmıştır. İkinci başlığımız asayiş. Değerli arkadaşlar, 2024 yılı Ocak ayında meydana gelen toplam olay sayısı 189 iken kolluk kuvvetlerimizin mesai mefhumu gözetmeksizin yaptığı önemli çalışmalar ve aldığı tedbirler sonucunda vatandaşlarımızın kolluk kuvvetlerimize verdikleri destek neticesinde 2025 yılı Ocak ayında meydana gelen olaylarda %17 azalma sağlanmış ve olay sayısı 155'e düşmüştür. 2024 yılı Ocak ayı içerisinde asayiş olaylarında kişilere karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranımız %100'dür. Aynı şekilde 2025 yılı Ocak ayı içerisinde meydana gelen suçların tamamı, yani %100'ü de aydınlatılmıştır. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Erzincan'da son bir yıl içerisinde kasten adam öldürme ve evden hırsızlık olaylarına hiçbir şekilde rastlanmamıştır. 2024 Ocak ayı içerisinde mal varlığına karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranımız %95'tir. Bu 2025 yılında da aynı aydınlatma oranı devam etmektedir. Değerli arkadaşlar, yapılan çalışmalar sonucunda 2025 yılı Ocak ayı içerisinde hapis cezasıyla aranan 81 kişi, burası çok önemli, yakalanarak ceza infaz kurumuna teslim edilmiştir. Ayrıca ifade için aranan 189 şahıs hakkında da gerekli işlemler yapılmıştır. Suçluların yakalanarak adli makamlara teslim edilmesi, şehrimizde kamu güvenliğinin sağlanmasında ve asayiş olaylarının kayda değer oranda azalmasında çok önemli bir etkisi olmuştur.
Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığıyla ilgili arkadaşlar, şimdiye kadar 23 silah ele geçirilmiş, 24 kişi hakkında da işlem yapılmıştır. Diğer bir başlığımız uyuşturucu. Değerli arkadaşlar, son zamanlarda yerel bazı medya organlarında Erzincan'ın bu uyuşturucuyla ilgili çok farklı ve olumsuz bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Şunu samimiyetle söylememiz gerekiyor. Bu konuda Erzincan gerçekten bu dedikoduların çok uzağında bir şehir olduğunuzu bilmenizi isterim. Şu ana kadar uyuşturucuyla ilgili 8 operasyon yapılmıştır. 9 gözaltı, 4 de tutuklu yapılmış. 2025 yılı Ocak ayı içerisinde ele geçirilen narkotik maddeler şunlardır. 91 gram esrar, 8 kilo 320 gram metamfetamin, 572 adet sentetik ecza, 3 adet ekstazi, 7 gram bonzai. Toplam 8 kilo 418 gram uyuşturucu ile 575 adet sentetik madde ele geçirilmiştir. Bunu da bilmenizde fayda vardır. Siberle ilgili değerli arkadaşlar diğer bir başlık. Siber suçlarla ilgili 2025 yılı Ocak ayı içerisinde gerçekleştirilen operasyonlarda suç unsuru tespit edilen şahıs 55 kişi. Bu 55 kişi içerisinde değerli arkadaşlar ve hesaplarda 19'u asayişle ilgili, 23'ü terörle ilgili, 7'si güvenlikle ilgili, ikisi de siberle ilgili suç tespit edilmiştir ve bu suçlarla ilgili adli makamlara gerekli müracaatlar yapılmıştır.